Patara'da, Patara Antik Kenti'nde Türkiye'deki bu derece ayakta kalmış, hatta giriş kapısı, Roma kapısı aşağı yukarı aynıydı ama geri kalan kent tamamen o günkü gibi ayakta duruyor. Bütün kolonlar, bütün taşlarıyla beraber ayakta duruyor. Şimdi The Cardo'nun başlangıcındayız. Ee, ana cadde, koridor belki Cardo'dan geliyor. sekiz yüz metre uzunluğunda bu cadde. Ee, kuzey kapısıyla e, Dekorasyon amaçlı heykeli. Buradan su geçiyor. Sevgili rehberin anlattığına göre.
Altları daha e, dolu olmayan balıklardan, içi boş olan balıklardan içeri giren su, üstü kapalı olan balıklardan dışarı geri çıkıp yukarı çıkıyor.
E, do yukarı çık çıkıyor.
And this is, yeah, this is a queen dish local made.
Vay vay vay. O dönem düşünülmüş bu.
Water lion head statue, water come down. The people wash and drink. The after Roman Byzantine in fifth century A D, baptism baby.
Ha, vaftiz şeyi.
So earthquakes happen, this broken. Ottoman, Turkey, Ottoman, he put here iron for horses drink.
Aha. Yes. Depremde çünkü bu vaftiz çanağı e, zarar görmüş. Osmanlılar tabii demir işçiliğinde çok iyi olduğu için bakın burada ortaya çıkıyor.
This, uh, this is Ottoman iron.
O dönemlerde e, Romalılar taş işçiliğinde iyi, biz demir işçiliğinde iyiyiz ve onları tamir etmişler.
Tamir ediyoruz buralarla, demirle ki atları, evet, atları sulayabilmek için e, demir işçiliğiyle tamir ediyorlar.
Evet. Ve atlar su içsin. Evet. Hep beraber bilgileri öğreniyoruz işte.
Come show you the moving column. This one.
Burada da hareket eden bir kolon varmış.
Look at the spoon. See?
Ah,
Come close,
Aa,
yeah, yeah, I saw.
come close. He's moving
Down, moving down, yes.
up and down. This is this is anti-seismic.
Up and down.
He's not fall down. For example, this limestone, no metal. Look this one.
There's a metal in it.
Natural metal. Used to be stone on top of the columns.
Hı.
Because to come in the earthquake, this column moving and this stone hitch touch other. The people hear noise sound like warning alarm system.
Early Warning Alarm System, erken deprem uyarı sistemi.